Birden başlıyoruz.
Efendim?
Birinci bölümden.
Evet.
Başlayalım.
Başla. Çocuklar sessiz, kitap okunuyor. Evet, bayağı şu anda 50. sayfaya geldi. Kerem çok acayip bir şey değil mi?
Ben bir kelime okuyamıyorum şu anda.
Efendim?
Sadece bir kelime.
<laughs> Kenan diyor ki sadece arada bir kelime görebildim diyor. Evet, kitap bitiyor.
Ben de resimlerine bakıyorum bu.
Sen de resimlerini, evet ben resimlerini bile aklıma tutamıyorum. Abi nasıl bir şeydi bu? Ne demek ya? Eğitim. Eğitim aldı, tamam aldı da eğitim yani beni döverek öğretsem ben 60 yaşında
Böyle 10 tane kitap ben de okurum ya.
istiyor musunuz o eğitimden?
Değil mi? Ne güzel yani.
Ben ama
Okumak
Evet hocam.
anlamıyorum şu anda. Hani resim çekmek gibi.
isterim yani. Ben evet ben de onu düşünüyorum şu an.
Evet. Hocamıza danışabilirsiniz. Vallahi kitap bitti. Evet, Tarık kitabı bitirdi. Tarık soruyorum. İçindeki sorulardan.
Tamam.
Kitabın içinde babaannenin sürekli anlattığı masalın adı neydi?
Sıçanoğlu Sülü Bey kitabıdır. Ay masalıdır.
Sıçanoğlu Sülü Bey. Evet. Peki. İkinci soru. Hangisini sorayım? Kitaptaki diğer karakterler büyücü Doboşova ve şeytan ruhlu Lipitut anlaşmayı imzaladıktan sonra nereye gitmişlerdir?
Cehennemin en sıcak bölgesi ne? Oraya.
Cehennemin en sıcak bölgesine. Evet. Burada sorular da var, cevaplar da var. Daha da soru var, sorarım gerçi ama ben merak ediyorum. Nasıl yapabiliyorsun bunu? Ne oluyor?
Fotokopi makinesini biliyorsunuz herhalde.
Evet.
O tek görüyor, sonra beyne gönderiyor. Benimki de öyle beyne gönderiyor, sonra içinden kelimeler seçiyor, onları birleştiriyor, özet yapıyor. Eğer soru sorulacaksa soruya cevap haline getiriyor.
Evet.